Üreticilerin adeta korkulu rüyası haline gelen kahverengi kokarca ile mücadele amacıyla Tarım ve Orman Bakanlığı bünyesinde Karadeniz Tarımsal Araştırma Enstitüsü ve Fındık Araştırma Enstitüsü işbirliğiyle samuray arılarının üretimi gerçekleştirildi. Kandıra ilçesinde tarımsal zararlarla mücadelede kullanılmak üzere beş bin samuray arısı doğaya salındı. Kocaeli genelinde ise on beş bin arı doğaya bırakıldı. Kahverengi kokarcanın yumurtalarına parazit yaparak zararlı popülasyonun kontrol altına tutan arılar bu yöntemle kimyasal kullanımını da azaltıyor. Üreticiler de kahverengi kokarcaları yok etmeleri ve yetkililerce açıklanan mücadele yöntemlerine uymalarının önemine dikkat çekti.
Kahverengi kokarca eylem planı kapsamında biyolojik mücadele amacıyla TAGEM'e bağlı enstitülerimizde üretilmiş olan Trissolcus japonicus samuray arıcığının Kandıra ilçemizde ve ilimizin diğer ilçelerinde salım faaliyetlerini gerçekleştiriyoruz.